Evet arkadaşlar, şimdi size bize götüreceğim. Denene denene dene dene wanna Paçak sevino baby just a little bit racha baby koyum tanunat kalera kimo solo ay bir king aserera cha yımaya kavu wanna paçak sevino baby just a little bit racha. Gördüm Cenab fark atmışım iki yüz otuz dokuz kupa fark attım. Tabii Ceren'in dokuzunu saymazsak altı yüz dokuzunu. Yani dokuz kupa da bir şeydi. sekiz ne sekiz yüz? iki yüz otuz dokuz kupa fark attım. iki yüz otuz dokuzdan yani iki yüz otuz kupa fark attım şu an Ceren'e arkadaşlar. Gene söyleyeyim, bana yetişemeyeceksin. Ben çünkü Brawl Stars'ı hiçbir zaman bırakmayacağım. Hayran'ın zamanına geldiğimde falan. Hayra oyunu bıraktığında falan bırakırım ben. Çünkü Hayra yani ne bileyim bir yıl sonra falan bırakır çünkü oyunu. Biz bir yıldır bu oyunu oynuyoruz. Evet. Bir yıldır biz bu oyunu oynuyoruz. Mertcan ne lan? Mert. Allah'ım bana Mortis çıkmıyor adam. bin iki yüz on dörtlük adama Mortis çıkıyor gerçekten. Oğlum yirmi rütbelik karakter adam yirmi rütbeyi bırak, adamın on dört rütbe karakteri yok lan. Bana niye çıkmıyor oğlum? Ben on bin kupayım, bin kupa adam ona çıkmıyor. Birazcık Joko aynı oynuyorum. Joko, Joko, Goko. Situation. Bu ortada kaçıyorum arkadaşlar. Bu arada bu ortada saklanın iki kişi kalana kadar ya da üç kişi. üç kişi kalınca zaten çıkabilirsiniz. Her, her zaman yine kutu direkt şey kazanıyorsunuz yine zaten. Neydi? Kupa zaten direkt kazanıyorsunuz kupa. Yani. Ben direkt şunları alıp şuna gidiyorum. Ama Jackie'yseniz bol bol yük toplayın arkadaşlar. Yani bol bol ama. Bakın hiç yük toplamayı bırakmayın, bol bol yük toplayın. Çünkü Jackie ile yani onun birincisi olabilirsin. Yakın. Mora, sabahına you get me go on school. Çekti duman, arabada levyen var, sorun mu var? Hocam arabada levyen var, sorun mu var hocam? Şimdi ben burada arabada levyen var, sorun mu var? Sokak presi hocam, sokak presine gireyim. Sokak presi yalan bulanır. Ne diyorum lan? Poco mu? Ha gerçekten B mi ya da Poco mu var? Poco var. Allah'ım ya. B seçecek yine ya da başka karakter seçeceğini bile bile Poco seçiyor gidip. Poco iğrenç bir karakter benim için. İğrençliği benim içimde belli ediyor yani. Çok iğrenç. Ben hemen geliyorum. Ya burada ölünür mü? sekizinci oldum ya.
Hemen ben birinci oluyorum ya da ikinci ya da üçüncü geliyorum. Anladınız mı acaba? Böyle bir iki dakika bekliyorum maçın başlaması için. Kazandım arkadaşlar maçı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bayağı bir kasıyorum yani bana arkadaşlar. Ceren'e benim geçmemesine bir gıdım bile izin vermeyeceğim. Kupa düşmeme de çok izin vermemeye çalışacağım. Arkadaşım da yirmi birinciydim. Şey, arkadaşlarım da kaçtaydım biliyor musun? Leon yazıyor ya şeyde. Bak şu an. En yukarıda yirmi üçüncü sırada Leon yazıyor. Orada ben vardım. Leon yirmi ikinciydi. Ceren yirmideydi. Şu var ya hani bin dört yüz otuz sekiz kupalı şey neydi? yirmi birinciydi o. yirmi birinciydi o da. Şimdi Leon'dan başlayıp hepsine fark attım. Nasıl olduğunu bilmiyorum. on bir bin kupa olacağım bugün arkadaşlar. Söyleyeyim yani Ceren ben bir günde on bir bin kupa, bir günde seni geçtim ve bir günde on bir bin kupa atlayacağım. Söyleyeyim ben on bir bin kupaya geleceğim arkadaşlar bugün. Neyse. Arkadaşlar söyleyeyim ben bugün on bir bin kupaya geleceğim. Onun videosunu da çekerim. Şu an bu videoyu durduracağım. Ben on bir bin kupa olup geleceğim. Ya da olamazsam bilmem. Şu kupalarımızı da aldık. Arkadaşlar yani bu videoda on bir bin kupa olamam da iki yüz kupa kasacağım arkadaşlar. Bu videoyu bitireceğim. Seri seri video atıyorum bu arada. Yani on bir bin kupa olunca bir tane daha video atacağım. O da zaten şey olacak. Onun şeyi işte on bir bin kupa oldum. Şarkıyla on bir bin kupa olacağım. Bir maç atacağım. Bir maç kala falan. Şöyle şey kazan. Bak hayır videoda değil. Kazanacağım ilk önce on bir bin kupa olacağım. Bir maç attım kazandım. on bir bin kupa olacağım. Ekrandayım. Ondan sonra işte videoyu başlatacağım. Öyle şarkılı bir şekilde on bir bin kupa olacağız. Yani acayip heyecanlıyım abi. Bak bir günde bugün gündüz Ceren'e yetiştim ve beş yüz kupa daha kaşıp kasıp üzerine bir de on bir bin kupa olacağım. Abi ben Brawl Stars harbi kendim kaptırdım ya. Çok güzel bir oyun. Vallahi kaptırdım. Ya vallahi kaptırdım ya. Abi çok iyi bir oyun. Ne güncellemeler getirmişler şu oyuna be. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Acayip şeyim şu an. Heyecanlıyım abi. Bir günde on bir bin kupa nedir abi? Ceren'e şu an fark atmış durumdayım. iki yüz otuz kupa falan fark attım, ona bir şey demiyorum arkadaşlar. Ama bir de üzerine on bir bin olacağım. Yetişmişim mümkün değil. Ay ay yuvera. Aldı oğlum. Tamam helal helal aldı. Hemen ben kupa kazanıp geliyorum. Öfkeli bir şekilde göre dokuz kupa aldım. Şey bir eksiydi. Ben dokuz kupa aldım sayıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten yine şey oldum. sekiz yüz altmış dört gördüğünüz gibi ben bayağı hızlı koşuyorum. Ama çok kaptırdım kendimi şu oyuna ya. Hemen şu maçı da kazanıp geliyorum.
Bayağı zor bir şekilde bir kupa aldım ve şimdi on kupa aldım üzerine arkadaşlar. Ben bayağı hızlı ilerliyorum. Siyah taç gelmiş oyuna. Imposter şeyi kurmuş. Gidemiyorum. Kulüpler, Ecel, on bir sevgili, on bir sevgili. Kaç milyon var mı be? Milyonlara ben katılacağım da bir milyon. iki milyar. Bimoga, bimoba, diri, seven nine. Keşke ona katılsaydım be. bir milyon yüz yok. bir milyon üç yüz lazım. bir milyon üç yüz. üç milyon mu? üç milyon değil hocam. Tabii üç milyon değil. üç yüz altmış yedi bin beler üç milyon değil. Ben hemen öyle... Aa, bir milyon. Ha bir milyon yüz bulmuştum. Bulmuşluğum var. bir milyon iki yüz de bulmuşluğum var. Abi yok ya, ben hemen bulup geliyorum. iki milyon. Oğlum iki kişi de aynı anda gazı öldü lan. Maçı bana saldılar. İki kişi aynı anda öldü arkadaşlar. Maçı saldılar bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sonra yirmi kupa ekleyeceğim bunun üzerine. Ve sonra videoyu ben burada bitireceğim. yüz kupayı kasıp hemen videoyu başlatacağım. Hey seven nine iço bana liye. Seven nine iço bana liye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen video on dakika olunca bölünüyor video bazenleri. İşte o yüzden şey oluyor. Kulüpler sevgili diye bir kulübe girdim. Sevgili nasıl yapacaksam. <laughs> Gördüğünüz gibi bir seviye sadece oyunda on beş bin on yedi kupa olmuş. Ve geliyorum. Ceren arkadaşlar fark attım bu arada. Ceren söyleyeyim. Ceren de benim arkadaşım. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, üç yüz, üç yüz tam. Tam üç yüz kupa fark attım Ceren'e. Yani üç yüz kupa fark işte. üç yüz kupa. Ya da bilmiyorum iki yüz doksan falan. iki yüz doksan üç falan kupa. Ya da üç yüz, ben üç yüz sayıyorum. Çünkü elimle sayınca üç yüz, ben üç yüz sayıyorum. Bu videomuz bu kadardı. Like atın, abone olun. Tövbe, tövbe ya. Neyse. Like atın, abone olun. Bu videoyu beğenin. Bu videoya Meta atın, Zeynep Ebru atın, Ali V Y T atın, Yusuf Ökmen atın, Kahraman Kopat atın, Kahraman Kopat, Budhet atın, Tomar yedi yüz elli üç atın, Leon atın, Arda atın, bir seviye tercih atın. Neyse bay bay.